Bilmem boylasam mı,
Ha. Biz ne yapıyoruz bu hayatta?
boylamasam mı? Neden bilmem ki boylama.
Birileri demiş, sınırları çizmiş, burada yaşayacağım demiş. Birileri demiş ki, bu maaşı alacağım demiş. Bu okula gideceğim demiş. Bunlara karşı çıkmayacağım demiş. Ben söylemeden önce, ben yapmadan önce birileri tarafından söylenmiş. Ben istemedim ki bunların hiçbirisini.
Hiçbirimiz istemedik ki abi, hava değiştirmek için geldik.
Ne yapacağım lan ben tek başıma?
Bazıları yaptı abi, değiştirdim.
Ne yaptın?
Perişan hallerim.
Ne kızıyorsun lan? Bir tane türkü dinledin, gaza geldin.
Gelsin la işte, gaza gelsin ne güzel.